Şarjı sırasında gaz çıkışında neler olabilir diye bir sorular da var. Şimdi araçtayken de aslında bir gaz çıkışı sağlıyor. Sonuçta siz bunu aracın şarj dinamosu bu aküyü şarj ediyor. Ama çıkan gaz insan, yani sürücü kabininde, şoför kabinine kadar gelmediği için ya da gelse bile havalandırma yöntemiyle bazı, çünkü aküler içeride, içeride olan aküler de havalandırma kanalı yoluyla dışarı atıldığı için herhangi bir zararı yok. Ama çoklu şarj işleminde ya da evde mesela kullanıyorlar işte zeytin silkeleme makinesi, işte ne bileyim arabanın aküsünü evde şarj edecek, havadar bir yerde şarj etmeleri iyi olur. Çünkü bu gaz işte kurşun ve asitin oluşturmuş olduğu bir gaz olduğu için uzun vadede çok çok zararlı, öldürücü etkisi vardır uzun vadede ama. Bu hani bir sefer kokladınız diye bir şey, öyle tabii bir şey yok da ama uzun vadede bu tarz zararları var. Mümkün mertebe eğer aküyü kendiniz şarj edecekseniz hangi şarj cihazınız olursa olsun fark etmez. Hava alan bir yerde olsun. Havalandırmaya yanına çok yaklaşmayın. Ne olursa olsun solumanız tehlikelidir. Yani tavsiyemiz bu, böyle gaz çıkışından dolayı bir patlama vesaire olmaz. Yine aklınızda kalmasın. Doğru voltajda şarj etmeye bakın. Çok yüklenmeyin. Çok yüklenirseniz işte bu sefer aşırı şarjdan dolayı belki patlama meydana gelir. Ama düzgün şarj edilirse, düşük amperlerde şarj edilirse, düşük voltajlarda o zaman bir sıkıntı yaşamazsınız ama solumayın yani. Solumak çok iyi bir şey değil.